Gençler, videoya geçmeden önce casehug'da sizlere 10.000 dolara geçkin çekilişlerimi göstereceğim. Ekranda gördüğünüz gibi sadece Berkay koduyla minimum 2 dolar üstü yatırarak buradaki 3 eldivene katılıp ekstra olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane skin, hatta 10, 11, 12, 13 tane skin ve ek olarak M9 Bayonet Marble Fade'e aynı anda katılabiliyorsunuz. 5 dolar üstü bir yatırım yaparsanız da gençler ek olarak burada bir eldiven daha var. Buna katılıp Huntsman Knife Lore var. Buna katılabiliyorsunuz. 10 dolar üstü yatırım yaparsanız da burada bir tane daha eldiven var. Buna katılabiliyorsunuz. Falchion Knife var. Buna katılabilirsiniz. 20 dolar üstü yatırım yaparsanız da Stiletto Knife Doppler var. 30 dolar ve üstünde ise Karambit Astronic var. 50 dolar ve üstü yatırım yaparsanız da Karambit Door var. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçiyorum. Gençler, videoya geçmeden önce ekranda gördüğünüz 750 TL değerinde skin'i sizlere hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gereken tek şey videoya like atmak, yorum atmak ve Discord'unuzu yorumlara yazmak ve açıklamalardan Discord sunucuma katılmak. Her gün Discord'da sizlere böyle 700-800 TL değerinde skinler dağıtıyorum ve kazananları oradan açıklıyorum. O yüzden Discord'uma katılmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyorum. Evet gençler, Casehug'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz kardeşim. Casehug'dayım. 1200 dolarım var. Gene bunu burada deneyeceğim. Ama öncesinde bakın burada artı var. Bu kısma tıklayıp sağ üstten buraya Berkay yazıp uygulaya basınca ilk olarak bedava 1 dolar alacaksınız. Ve Berkay koduyla her bu çekilişinizde %20 fazla bakiye alabiliyorsunuz. Mesela diyelim 100 dolar atacaksınız 120 oluyor. 10 dolar atacaksınız 12 oluyor gibisinden videoya geçiyorum. Şimdi beyler 1200 dolarımız var. Gene böyle güzel kasalar bulmaya çalışacağım. Ama hangi kasayı deneyebiliriz? Hiç denemediğimiz kasalardan gitmek istiyorum gene. Bakalım şöyle bir. Mesela bakın burada bir tane Painkiller diye bir kasa var. 5.75 dolar değerinde. Bunun Joker'ine çok pahalı değildir büyük ihtimal. Aynen 63 dolar değerinde. Şöyle bir Joker'den başlamak istiyorum. Eğer çok zarar verirse direkt bu kasayı salacağım. Yani şöyle bir açalım bakalım kardeşim. Taş geldi galiba bu arada. Çok emin değilim ama. Aynen taş geldi. Bir tane de burada AP'miz var. Güzel. Umarım eldivensindir. Umarım eldivensindir. Değilsin. Maalesef değilsin. İşte eldiven olmazsa kar olmuyor beyler. Eldiven olmadığı zaman direkt GG oluyoruz. Yani o zaman bu kasa %8'le mi katlatıyor abi? Çok kötü ki. Bir daha patlatıyorum. Büyük ihtimal zarar yapacağım eminim. %100 eminim zarar yapacağıma. Nasıl eminim kendimden? Biliyorum yani abi. Sal bu kasayı direkt sal. Yani direkt sıçmık gibi başladık maalesef. Aşırı sıçmıklaştırdı. Şimdi buradan Fennec Fox çıkıyor sanırım. Yo, bayağı şey var. Oo, çok pahalı beyler bu kasa. 184 dolar ama çok güzel şeyler var içinde. Bak 8, 12, 16, 20 ile direkt katlatıyor. %20 ile direkt güzel katlatıyor abi. Şöyle 5 tane vurmadık mı? Vallahi vurdum beyler. Fennec Fox geldi. Gelsene yazar ki. Gelsene yazar ki. Joker moduna ne zaman geçsem yok ediyor beni ya. Beni hep yok ediyor abi. Yani yapacak bir şey yok. Plant B kasasına geçeceğim gene. Şöyle 5 tane patlatıyorum 180 dolara. Biliyorsunuz bu kasayı verdi mi veriyor. Vermedi mi hiç vermiyor. Umarım burada 180 vardır. 300 var. Tamam. Biraz toparladık buradan çıtır. Çok çıtır ama. 400 dolar zarardayız şu an. Bir daha vuruyorum. Burası zarardır. Hemen bir zararı yap bakalım. Hemen bir zararı yap bakalım. Hiç böyle 2 saniye mutlu kalamıyoruz yani. Oo. Yani şu an bir şeydeyiz beyler. Bir sıkıştık gibi oldu yani, anladınız mı? Hani bu Ferro'nun büyük ihtimalle Joker'i 1149 dolar. Aynen kanka. Yani aynen. Bu arada ama bir şey değil mi? Bak 20-25 %30'la bakiyeyi geri veriyor ki sağlammış yani, kötü değilmiş ama şu an öyle açamayacağız. Normal 150 dolar açıyoruz toplam 5 tane kardeşim. Bir tane taş geliyor, Allah'tan razı olsun yani. Umarım ama çok kötü şeyler var içinde. Bakiyeyi geri verdi. İki katına sakatlattı gene birazcık. Bir daha vuruyorum. Bir taş daha lütfen.
0092. Abi harcadığımız ticket'a bakın beyler. Son bir tur daha vuracağım. Büyük ihtimal buradan sıçacağız. Aynen. Evet. Şu Buzzer Blade'i deneyeceğim abi. 42 dolar değerinde. Joker'i ne kadar bunun? Bir tanesi. 277 dolar. Ki 277 dolar için bence güzel bir kasa gene. Ama yani bayağı iyi bu arada. Güzel şeyler çıkıyor genellikle. Şöyle 3 tane açsak abi. Açamıyoruz 3 tane bile. Bir tane açsak da olmaz. Çünkü bakiye çok düşük bunun için. Şöyle kendim normal açıyorum beyler. 210 dolar için. Şöyle sağlam bir şey çıkartsak tek de güzel olacak. 400 dolar aldık. Abi salacağım. Çünkü ne zaman iyi bir ticket gelse sonra devam etsek sıçıyoruz. O yüzden her kasadan birer tur açacağım. Kendi shop'tayız. Ulan uhu, şaka mısın? Tam ağlayacaktım. Tam ağlayacaktım. Kaç para? 508. Oğlum bakiye geri geldik lan. Nasıl toparladık oğlum? Geçiyorum abi sağa o zaman. Her kasadan birer kombinasyon. Beyler hayırdır, yeni taktik mi bulduk? Abi lütfen kötü bir şey atma. 0.13 2. Tamam abi gene okey. Yani gene kar kardır 100. Abi şimdi bir beşli Chinatown'umuz yok mu? Vakatak'tan sonra buna geliyor. Ama taç atmadı galiba ya. Evet. 205 dolar hemen eritti. Salıyorum beyler. Arkanaya geldik. 600 dolar değerinde. Bastım. Galiba gene taç yok. Ya da var mı? Var var. Var. Ama umarım kurtarır. Diğerleri çok kötü abi. Diğerleri aşırı kötü. Ananı satayım. Oğlum biz ne taktik bulduk, şaka mısın? Beyler fena taktik bulmadık mı? Bakalım. Taç yok galiba ya. Değil mi? 762'yi vermedi bu. Vermedi abi. Beyler bu da son kuantum kasası. En pahalı kasalardan bir tanesi. Götümüze girdi evet.